Açılmasını bekledi. Kapıları açıldı. Bir süre bekledi. Ee, o süre bitmek üzereyken de bir de birini kancaya astı. Kapılar açılınca kancaya asarsan birisini Bloodward'un perk'ü eğer kullanıyorsan çalışıyor. Kapılar açık olsa bile çıkamıyorsun. Hem de altmış saniye boyunca. O da çok güçlü. Sen onunla karıştırdım büyük ihtimalle. Ama evet, o da O P. Onu çalıştırmak çok zor. Bu No Way Out her maç çalışıyor yüzde yüz. Ya kimseye asamasan bile e, oradan çok rahat on iki saniye kapıyı blokluyor. on iki saniye kadar. Ve astığın her kişi başına bir on iki saniye daha yapıyor. Dördünü de asarsan altmış saniye kapalı tutuyorsun orayı. Nemo baba oley. Bahçede biri var. Gel önüne çıkayım. Ama akıllı çocuğum diyorsun ha. Akıllı çocuk. Bakalım Dead Hard'ı var mı? Yokmuş. Gel abi. Damlacığım teşekkür ederim. Şu canları bir tekme atabiliriz aslında. Üsttekini yapıyor biri. Tamam, bunu yapan yok. Şuradan yukarı çıkabiliriz ya. Şurada bir çıkış olduğunu ben hatırlıyorum. Hangi can yapıyor? Şunu yapıyordu. Ha, bunu da yapan var. Tam zombi tam zamanda geldi. Burada baskı yaparız beraber de. Tekme atalım. Zombi bloklama geçeyim lütfen. Thank you. Hayır düşürme. Ha. Bu paleti düşürmek isteyecektim. Nice. Gel yavrucuğum. Ben dedim ev sahibi benim diye. R P'de at- Oha oha oha. Yok yok yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şunlara bir tekme atalım. Chester hoş geldin. Nasılsın Chester? Buna da bir tekme. Zombilerim çok iyi çalışıyor şu an. Gerçekten bayağı iyi çalışıyor zombilerim. Skill check patlattı. Yapma onu, yapma.
Nice. Şunu kırıp üstteki gen'e dönmem lazım. Çıkış neredeydi? Bitmek üzere çünkü o. Ona mutlaka tekme atmalıyız yani. Call of Ryan artı güç patlaması girdiğimiz için. <clears throat> Şurada Survivor'ı gördüm bu arada. Bazen YouTube yorumlarında yazıyorsunuz ya, abi orada biri vardı görmedin. Arkadaşlar bazen görsem de gitmemem gerekiyor bazı kişilere. Ama bazen dediğiniz gibi harbiden görmemiş de olabiliyorum. <laughs> Orada tamamen dürüst bir şekilde görmediysem evet görmedim derim ona göre. Mouse bir yapsaydım düşerdi ama çok da önemli bir detay değil açıkçası ya. Her türlü düşürürüm zaten. Teşekkür ederim Chester, ben de çok iyiyim. İkinci bilgisayarı update dedik. Artık cam gibi görüntü veriyoruz. Çok mutluyum. Tam istediğim gibi her şey. Ee, Okyanusun çağrısı aynı anda sadece bir gen'e değil, tekmelediğin her gen'e etki eder. Ama tekmelemen lazım. Mesela tekmeledim, altmış saniye boyunca e, o gerileyecek. O sürede her gen tekmelediğinde değişiyor. Buradan aşağı atlamış bu arada galiba. Değil mi? Evet. Galiba. Yo, atlamamış. Orada bir sneak yaptı bize. Bu zombiyi kör etmiş çakalın birisi. Ya bu çocuğu kovalamak mantıklı değil. Az önce onu astığımız için ölmesin çocuk ama. Aa, onu insta düşürür bence ya. Nice fake bro. Çok iyi oynadı buraya. Buraya harbiden iyi oynadı. Ama burası düşeceği yer. Zombi hadi. Zombi. Zombi. <laughs> Sana bir şans verdim ama değerlendiremedim. Neyse. <laughs> N T zombi.
Gel yakışıklı. Hadi zombi, lütfen doğru çalış orada. Nice. Nemesis'in prestiji yapılabilir, evet. Fuck. Çok iyi lan. Nice. Sırtından yakaladık. Şöyle alalım da flash save yemeyelim. Güzel, iyileşmeye bayağı vakit harcıyorlar. Her bir iyileşme için on altı saniye kaybediyorlar. Gayet iyi. Shaun'a görüşürüz. Bu gerilemiş zaten. Orada bir heal partisi, birbirlerine şey yapıyorlar. Heal atıyorlar. Onu da save'lediler. Bu ölecek. Onu bir kovalamayalım biraz. Bu en iyileri olabilir ya galiba. Biraz anladı benim ne yapmaya çalıştığımı. Onu bir şey yapıyor yani. Counter play'liyor az çok. Nice. Yalan vuruşa bak. Gel. Bak flash'ı tutmuş zombiye can yapıyor orada ya. O flash'lı olan kim? Onun biletini keseceğim. Şu çocuk değil mi? Gel buraya gel. <laughs> Deli olan gel. Bir şeylere takılmayaydık iyiydi. Bayağı vakit kaybettik.
Nice. Mori. Burası benim mekan kardeş. Zınk. Şak. Püre oldu abi. Patates püresi seven varsa pekmezini akıttım çocuğun. Afiyet olsun. Aa, sprint burst mu? Yo. Biraz erken davrandı galiba. Yakışıklı, bırak onu. O cene oturmuş tekrar. Tamam, bir candan vazgeçeceğiz. Birini kovalayacağız. Yapacak bir şey yok. Nice bro. <laughs> Harekete bak. Bayağı bir vakit kaybettik burada ya. Canlara dönebiliriz artık. Sanırım. Bırak onu. Zınk. <laughs> Yaptığı harekete bak. Gel gel. Yakışıklı gel. Bunu bilerek yaptım. Özelliğimle vursaydım move speed kazanacaktı. Nice, görev tamam. Hemen alalım seni yakışıklı. Gel bakalım. Hemen as şuraya bak. Otur. Bırak onu. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Şimdi biri save'e gidecek, diğerini kovalamamız lazım. Yoksa diğeri oturup gen'i yapacak. Bir tanesi save'e yüzde yüz gidecek zaten. Like this. Tamam. Zarina geldim abi. Geldim Zarina. Run. Ne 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 ne. Palet var mı diye bakıyorum. Nereye gitti lan?
Au, iyiydi iyiydi. Gayet iyiydi. Zombi. Evet zombi, senin bu, senin bu. Hadi. Lan vur. Thank you. Arkadaşlar bu tarz işbirliklerine her zaman açığız. Mail adresim aşağıda. Her zaman. Let's go. Ee, şu, tam üstte heal'lanıyor mu lan acaba? Bırak bırak bırak. Geldim geldim geldim. Bir tekme daha. Gel gel gel. Evet zombi. Evet. Allah kahretsin. Skill check kaçırdı orada. Of. Of of of. Çocuğun beli iptal. Hala can yapıyor bu arada. Dafuk. Unbreakable umarım yoktur ya. Gel. Zombi evet evet evet. <laughs> Helal lan sana. <laughs> Tamam tamam, bu aralar iyi çalışıyor zombiler ha. Bakalım Unbreakable var mı o çocuğun? Nice. Gel. Herifin belini mahvettik abi. Mahvoldu herif yani. Zınk. Bu oyun bayağı iyi çalıştı ha zombiler. Harbiden. O what? Bazen şu sol klik. Son mori ve G G. Yukarıda mı çıktı? Nice burada. Yolunda.
Bak Zarina'da Unbreakable varmış. Felix'te de varmış. Ama Jeff'te yoktu. X'te. Bak takımın gibi sen de alsaydın Jeff orada kalkardın işte. Za X'te. Ne oldu? Niye almadın? Yani C F gibiler sanki ama. G G.